Bugün Minecraft'ta yüz gün boyunca ıssız bir adada hayatta kalacağım. Ve bu serüveni daha da zor yapacak üşüme ve sıcaklanma gibi modlarımız olacak. Evet, başlıyoruz. Şimdi. Ve aha, ileride bir şey var. Oraya gitmek istiyorum. Ne var burada acaba? Kapı koyma. Aa, burada varil de varmış. Oy, bir sürü demir. Ne güzel altın zırhımız var. Burada başka bir loot var mı? Yok. Bir tık aşağı ineceğiz. Kapı koyma. Öldü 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 öldü. Aletten de yay düşmüş. Bir de ok var. Ee, çok iyi ya. Orayı bulmamız bizim için çok iyi oldu. Kömür çıktı. Kömür çıktı. Kömür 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 kömür. Kömür çıktı. Kömür çıktı. Kömür çıktı. Artık etrafı görebileceğim. Acilen yemeğe ihtiyacım var. Sadece bir ekmek. Başka hiçbir şeyim yok. O yüzden yemek sorununu çözmek için. Şimdi yemek derdimizi çözebilmek için hemen ondan önce kendimizi koruyabilmek için bir tane kalkan yapayım. Hardcore'dayız çünkü her an her şey olabilir. Ondan sonra birazcık meşale yapıp adayı aydınlattırmak istiyorum ki burada canavarlar artık doğmasın, doğmasın diye. Evet, adayı şimdilik aydınlattım. Şu kısmı da aydınlatmamışım. Ya bo bok. Bıktım lan. Sen de. Gel sen de. Şimdi ben bir şey pişir. Aha. Ağaç büyüdü. Güzel. Ağaç büyüdü. Yapmak istediğim bir şey var. O da e, balık tutmak için bir alan yapmak istiyorum. Şöyle odunlarımızı alalım. Hop, çit yapalım bir de. Evet, şimdilik bu benim ihtiyacımı görecek. Ee, yemek sorununu biraz daha çözebilmek için tarla yapacağım. Evet, artık açlıktan yürüyemiyor oldum. Açlıktan gerçekten yürüyemiyor oldum.
Ee, çürük etlerim var. Şimdi diyebilirsiniz ki denizdeki balıkları öldür, öldürsene. Onun yerine oltamız var. Hiç denizdeki balıkları öldürerek, vücut ısımı düşürerek kendimi tehlikeye atmayı istemiyorum. Böyle chill bir şekilde oynayacağım. Mesela ilk ne tuttum? Su şişesi tuttum. Çok mantıklı bir şey değil mi su şişesi? Aa, büyük kitabı geldi. Ne geldi? Ateş korunması dört. Çok güzel. Oo. Oo. Oy oy oy. Oo, arkamdan ne geliyor bu balıklar? Çok vuruyor. Bir tane de yersem ondan öldüm herhalde. Hmm. Benim acilen adanın etrafını suyla kapatmam lazım. Öleceğim yoksa bu balıklarla. Bu balıklar yüzünden öleceğim yani. Benim acilen etrafı suyla kapatmam lazım. Bak. Bir tane daha geliyor. Balıklar gerçekten dert. Bu sorunu çözmemiz lazım. Taştan yapsam daha iyi olur. Ee, taşım var zaten baya. Taş toplayalım o zaman biz. Taştan yapsam daha iyi olur. Aldım onu. Kaç. Kaç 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 kaç. Şimdi neden bunu yaptım derseniz. Ee, hala atıyor mu ok ya? Oha. Oha. Suyun altındasın oğlum. Bunu neden yaptım derseniz bizim ipe ihtiyacımız var. Ee, hem olta için, yani yemek sorunumuzu düzelttiğimiz zaman olta kullanarak düzelttik ki şu oltayı balıkla. Şimdi bir de bizim uyuyabilmemiz lazım. E, uyuyabilmek için de yün lazım. Yani ya uyumamız lazım. Neden uyumamız lazım ki gün geçsin ben. Evet, suları yapmaya başlayalım. Adanın etrafını komple taşlarla kapladım.
Ve taş duvarlarımız bitti. Ondan sonra oh, ödüm koptu. Ödüm koptu. Ödümü koparttın. Ödümü koparttın. Ödümü koparttı ya. Evet, biraz daha taş toplayacağım. Donuyorum. Donuyorum, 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 donuyorum. Donuyorum. Bir şey pişirmem lazım. Donuyorum. Ne yapacağım? Kamp ateşi, kamp ateşi, kamp ateşi. Bam bam bam. Bam. Donuyordum, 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 donuyordum. Uh. Donuyorduk lan. Evet. Ve bam. Önce oradaki kırık portala gideceğim. Yani orada magma bloğu olacağı için. Sandıktan kürek. O o o o o. Aa, gömülü hazine bulduk. Çok güzel. Donuyorum. Donmayayım. Donmam. Donmam. Donmam ki. Donmam. Donma yok. Düşül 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 düşül.
Öbür olimpiyat görüyor musun? İnsanlar orada yap. He? Ya bu taş taş taş. Öne gelebilir, anladın mı? Yani o bir risk yani.